Amına koyayım.
Dur lan dur. Merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Aa, evet, Skype'ın öbür ucunda İlkay var.
Hadi İlkay.
Bu videoyu çekmemin amacı, şu anda ellerimi görüyorsunuz, çok güzel, evet. Bu videoyu çekmemin amacı şu önümde du- duran zarf. Evet, bu PayByMe karttır arkadaşlar. Bunun unboxing'i, unboxing'ini yapacağız. Şimdi evet açıyoruz. Evet, açalım. Hı. Çıkartalım içinden. Şöyle bir kutuyla geliyor bize. Şu şekilde. Böyle. Arkada da isim falan yazıyor. Şimdi şuradan şöyle açıyoruz sanırım. Evet, açtık. Ee, kart burada bu şekilde. Şöyle şurayı kapatayım. Hı. Kart bu şekilde böyle.
Ümit, Steam'ini aç ve beni ekle.
Biraz bekle. Şöyle PayByMe kart.
Daveti kabul et.
Şöyle arka tarafı falan da var. Normal bir kredi kartı gibi ama kredi kartı değil. Şöyle koyalım. Ee, evet şöyle numarayı göstermeyeyim de. Hı. Tamam. Kutusu da bu şekilde böyle, burada nereden satın alacağınızı, nasıl kullanacağınızı, nasıl para yükleyeceğinizi falan filan yazıyor. Şimdi kart satın alma işlemleri için bilgisayara geçiyoruz ve oradan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, şimdi PayByMe'nin internet sitesine giriyoruz. Buradan PayByMe yazarak direkt bunun PayByMe kart sitesine giriyoruz. Böyle bir site var. Burada böyle videosu falan filan var. Şimdi buradan hemen başvur diyorsunuz arkadaşlar. Buraya adınız Hüsamettin, buraya Çelebi, buraya telefon numara sıfır beş yüz doksan altı beş yüz yirmi altı bilmem ne bilmem ne. E-mail huso et bilmem ne falan filan böyle işte nokta com. Buradan böyle Afyonkarahisar'ın Çay ilçesinde yaşıyorsunuz. Buraya bilmem ne bilmem ne adresinizi yazıyorsunuz. Posta kodunuzu yazıyorsunuz buraya. Böyle böyle. Resimde gördüğünüz karakteri giriyorsunuz. Çat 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 çat. Devam diyorsunuz. Ve işleminiz tamamıyla bitiyor. Bu kadar. PayByMe kartı ama bu kadar kolay. Eğer çok uzun sürerse benim gibi bana gelmesi tam olarak bir ay iki hafta sanırım. Bir ay iki hafta sürdü. Aynen öyle. Arkadaşım, evet, arkadaşım İlkay bile yani bir, bir ayı geçti artık, ona gelmezse başka şeyler yapacağız.
Ve bunun kurbanları da var. Ben.
Neyse. Bir ay iki hafta geçti bana. Normalde bir hafta olması gerekiyor. Ama bakın şu hemen başvuru butonuna tıkladığım zaman bakın yoğunluktan dolayı teslimat uzun sürebilmektedir yazısını eklemişler buraya. Bu yüzden onları affediyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böylelikle PayByMe'yi alabilirsiniz.